Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda farklı metotlarla Google Drive ve Google Earth kullanarak nasıl bir heatmap, yani Türkçesiyle yoğunluk haritası ya da sıcaklık haritası üretebiliriz ona bakacağız. Bu amaçla bir Google Drive hesabınız olması lazım. Gmail hesabınız varsa bir Google Drive hesabınız zaten oluyor. Ben bu çalışma için yine bir örnek veri buldum. Bunu size göstermek istiyorum. Bir K M L dosyası bu aslında. Bir yanardağdan sızan küllerin dağılımını gösteren bir K M L datası. Mekansal olarak bu küllerin dağılımını gösteriyor. Çok hoş görünümlü bir data. Şimdi veriye bakalım. Gördüğünüz gibi yanardağın ağzından yayılan küllerin noktasal dağılımını gösteriyor. Yoğunluk haritası için bunu seçtim. Güzel bir görüntü olacağını düşünüyorum. Burada yoğun, burada azalan yoğunlukta bir yoğunluk haritası elde etmiş olacağız. Şimdi Google Drive'a geçelim. Google Drive'da bunun için arkadaşlar öncelikle yeni bir e, <clears throat> dosya yarat, yeni bir doküman yarat seçeneğinden Google Fusion Tables seçiyoruz. Google Fusion Tables mekansal veriyle çalışması için tasarlanmış, hem mekansal veriyle çalışan bir tablolama aracı aslında. Google'ın Excel, yani Google'ın Excel olarak düşündüğümüz Sheets'ten biraz daha farklı. Burada bizden K M L de içinde olarak T X T tabanlı, text tabanlı dataları import edeceğimizi belirtiyor. Bu veri için hazırladığımız K M L dosyasını buraya import edebiliriz. Bu biraz uzun sürecek. Evet, veri eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu tablo olarak ekledi. Geometri sütununda K M L'den aldığı geometriyi bize gösteriyor. İleri diyelim. Ne diyelim buna? Yanardağ külleri diyelim. Devam edelim. Finish diyorum. Şimdi bu datayı tablo halinde bize gösterecek arkadaşlar. Evet, Fusion Table'ın içine attı. Burada gördüğünüz tablo geometrisi ve description, yani K M L'den aldığı bilgilerle oluşmuş bir tablo gibi düşünebilirsiniz. Burada dokuz yüz doksan altı tane point verisi var, nokta verisi var. Burada hızlıca gördüğünüz gibi Map of Geometry denen bölümden buradaki verilerin dağılımını görebileceğiz arkadaşlar. Çünkü bizim yüklediğimiz verinin bir geometrisi var. Gördüğünüz gibi bu geometriye dayalı olarak bunları iki boyutlu olarak burada görselleştirebiliyoruz. Aslında hızlıca bir harita üretmiş olduk Google Fusion Table'ı kullanarak. Burada istediğiniz ikon tipini seçebilirsiniz. Rengini falan değiştirebilirsiniz. Bunlarla ilgilenmiyoruz o video için. Bu videoda ilgilendiğimiz bölüm yoğunluk haritası üretmekti. Yani burada heatmap seçeneğiyle üreteceğimiz yoğunluk haritası olacak. Buradan büyük bir yarıçap verdiğim zaman sizin için daha görsel olacaktır. Buradan da yoğunluğunu değiştirdiğimde, evet arkadaşlar, eklediğimiz Yanardağ küllerinden oluşan harita bu şekilde. Buradan baktığımız zaman çok yoğun bir bölge var. Zoomluyoruz. Esas yoğun bölgenin yanardağın ağzından çıkan bölüm olduğunu görüyoruz ve burada yayılımı yoğunluk haritası olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Şuradaki küçük oka tıkladığımızda Publish seçeneğiyle bunu paylaşabilirsiniz web sitelerinde. Çok yararlı bir tool, hızlı bir tool. Bunun yanında işte sadece yoğunluk haritası olarak da düşünmeyin. Buradaki Feature Map'ten K M L dosyalarınızı veya herhangi bir G P S dosyasından aldığınız verileri haritaya dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.